Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah razı olsun. O çok güzel söz ama.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hı hı. Sağ olun. Sizden de Allah razı olsun.
Allah ya teşekkür ederim.
Babalar Günü kutlu olsun. Sağ olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hem biz sizleri ziyaret edelim hem de bir hediyemizi takdim edelim. Başkanımızın hediyesini dedik. Öncelikle Babalar Gününüz kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu girmeniz temennimle.
Bunlara sağlık, mutlu, kazasız belasız. Bizi iyi ettiniz ya, böyle doldurdunuz.
Toroslar Belediye Başkanımız Atsız Afşın Yılmaz Bey'in çok selam var.
Evet.
Sizin Babalar Gününüzü kutluyoruz. Nice yıllara sağlıklı, mutlu girmeniz temennimizle e, sizlere başkanımızın tak, e, hediyelerini takdim edelim.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun.
Başkanımız size
Allah'ım sağlık sıhhat versin inşallah onlara da.
şöyle
Bunlar bizim elimiz ayağımız ya. Bu olmasa var ya hiçbir işimiz bizim zor yani.
Heh. Evet. Evet.
Allah razı olsun arkadaşlar.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Siz de.
Allah sağlıklı, sıhhatli günlerde kullanmak nasip etsin inşallah.
Sağ olasın. Allah razı olsun kardeşim.
Evet.